Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben çok yoruldum abi montaj yapmaktan. Biraz dinleneceğim şöyle. Evin mimarı benim. <laughs> Evi nasıl tasarlamışım? Nasıl evim? Bence çok güzel yani. Ziyarete beklerim evimi. Bence gelin profilden ziyarete gelebilirsiniz. <laughs> Bugün çok eğleneceğiz. Yeni Erangel, yeni ev modu, Livik. Olmayan şey yok bugün. Sadece olmayan şey sizin atmadığınız like'lar kardeşim. 5000 like'ı biz bir türlü alamadık. Bugün alacağız. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
Pislik yapacağım.
O ne lan? O ne ya?
Ne lan bu? Ne lan bu?
Bu salak mı lan anam?
Ya bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Bakın.
Gelin lan. Benim adım Kerim, hepinizi severim ulan. Ta mermim de az. Aa, bu ne lan? Sen ne bir türlü bir yaratıksın.
Efendim canım. Emret.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Kim lan o? Kaçma, yüzgeçlerine kurban oldum. Ağzına girdim. Bir tane daha yedi ve bayıldı. <laughs> Zafer insanoğlunun olacak.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Ne yapıyor lan orada?
İnşallah düzgün bir şey çıkar. İçine bakıyoruz. Açıyorum.
Oh my God!
Uçan halının gücü tükendi.
Allah senin belanı versin. Bu nasıl bir malzemedir ya?
<laughs>
Ses alıyorum, silah bulamadım. Bir şey bulduk, bu idare ettirir bizi. Ben bugün hiç kimse acımayacağım.
Hani mermi.
İkile. Duyduğuma göre kızlar büyük kötü erkeklerden hoşlanırmış çok.
Lan anasını Victory sinir etme lan adamı.
Kim var? Aa, ananı.
Çanta var.
Bismillah, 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 bismillah.
Hop! Yat yere. Bayıldı herhalde. Silahın var mı? Ben mermi bitti ya. Düşman askerinde tank var, silah var. Bizde adam mermi de yok, mermi de yok.
Çok rahat, çok profesyonel.
Lan bu psikopat kurtlar etrafımızı sardı, yapacağız ha. Size diyeyim arkadaşlar. Sürekli insan saldırıyorlar. Bunlar bir sürü hemen gitmiyorlar. Ya! Saldırmayın bana diyorum ya. Gene geliyorlar. Lan sizin sülalenizi yani yaparım lan.
Baba.
Zaman makinesi.
Yemin ederim nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum hem de. Şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Evet. Bırak. Vurma. Lan vurma. Kahpenle vurma. Aa. Oğlum ben bundan nasıl kurtulacağım?
Gel gel ananın yanaklarını ısırayım gel. Ne haber oğlum? Nerelerdesin?
Adana'da gençler, atlar kelleşler, şeytanı deşer, seksi leydiler.
Baba.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Bitmediniz ana.
Göte bak, 10 tane adam ölür. Demek ki bir it daha var. Sırayla gelin. Ul kıs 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 kıs. Ul kıs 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 kıs. Gel oğlum.
Yuxum gelir.
Çekilin banyo yap. Ya çık, ben girecektim.
Bu kadar kız niye burada? Niye burada bu kadar kız? Ha?
Bakmayın ben banyo yapıyorum burada.
Bakmayın lan banyo yapıyorum burada.
Dünya boştur.
Evde bir tane karı var, gelin.
Düş artık, düş.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Düşmüyor ya, gözüne sıkayım ya. Abi dur Allah aşkına. Bak ya.
Watch out.
Ağlama hadi oyna.
Ablacığım bir Allah aşkına sen tam mısın ya? Bana yapma.
Kaçma.
Vurup zamanı küfür ettirme.
Allah kahretsin.
Allah'ım ya Rabbi ya sabır ya.
Watch out.
Bir çık ya Allah aşkına, bir çık ya. Hadi götüme girsin abi. Dur bir çekeyim de götüme girsin.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bacı kemiren.
Kanka benim bir şeye ihtiyacım yok. Devam et sen.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Oyna Maraşlım oyna, oyna Anteplim oyna.
Uzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz? Help!
Lan oğlum sene şuradan a**ın evladı.
What is your name Bacı Kemiryan?
Anan.
Yak yak molotof varsa yak.
Aynen aynen. Aynen.
Ya molotof olsa tövbe yarabbim tövbe.
Kuyumun çocuğu ya. Şurada bayılayım da. 4 numara biriniz kurtarıverin ya.
Gel lan. Oraya mı gideceğim? Hadi bakalım Charlie. Git yoluna. Belki seni de bekleyen iki tane bebeğim vardır. Yolunu gözlüyorlardır belki çipil çipil. Onları bir kuru dala, bir kuru okaliptüse muhtaç etme. Koş. Hadi git. Belki yenge hanım da bekliyordur seni. Akşama geleceğin diye sana güzel muz sote yapmıştır. Gidersin, ayaklarını yıkar, yemeğini yersin. Hadi bakalım. Sen de garibansın kardeş. Biz de garibanık. Halden anlarız. Hadi git yoluna. Hadi güle güle sana. Hadi yoluna.
Böylelerinin yüzünden günaha giriyorum ya. Naha senin doğuran ananın var ya ben te a**ına soktum ya.
Where are you from?
Baban oğlum baban baban. Oğlum baban baban. Çocuğun.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni gibi uzayayım oraya hadi bakayım.
Daha fazla vakit kaybetmeden uçan alanımıza binip enerji taşını aramaya çıkalım.
Halı lazımdır abi.
Bu ne lan? Allah'ım nasıl bir şey değil.
Hadi bakalım kedi kız. Bul şu Ütopya'nın enerji taşı.
Sanki alan dışına niye giriyorsun? Çık çık alandan. Bundan çıkabilir misin? Rica etsem.
Eğer Serena enerji taşını bizden önce bulursa o zaman senin o kedi hislerini köpeklere kovalatırım.
Ne yapıyorsun? Çok ciddi soruyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya sabır ya. Aziz mübarekim kimseye sövmeyeyim diyorum.
<laughs>
Başaramadık abi.
Lan onun bıyıklarına tüküreyim. Vurma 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 vurma. Abi abi abi. Abi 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 abimsin ya, abimsin ya. Senin ananın bıyıklarına tüküreyim. Biriniz bana uç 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 uç. Teşekkürler 3 numara. Aga atma, aga atma, aga atma. Ne yapıyorsun sen ya? Yusuf ben senin o beynini Yusuf. Oğlum yan geldi lan. 3 numara sen ahmak mısın oğlum? Hele ben sana ananın bıyıklarına 3 numara bak. Beni sinir etme bak, kötü olacağım. Oğlum özür dilerim. Lan manyak. Lan bunlar kaç bomba var? Ne söyleyeceğim ona ha. Bak dur bak. Dur bak sana şimdi söyleyeceğim ha. Ağzıma bozmak istemiyorum. Ananın bıyıkları. Oğlum. Bu oyuncu senin götüne var ya. Abi bu 3 numara özürlü mü ne lan? Lan lan özürlü. Lan manyak. Sana. Lan. Lan burada burada burada. Şurada da var. Şurada da var. Şurada geldi. Geldi lan, geldi geldi, özürlü. Lan ben sizin gibi oyuncular. Oynamayı biliyorlar mı sanki?
Ben... Oha. Kim geliyor?
İşte ne yaptınız ya? Hayvan ya. Purposely fazlaymış.
No. Help.
Lan ayı.
Ya bu beni sürekli dans ettiriyor ya.
Help.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ben anlamadım.
Attack the mark.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık.
Bırak kanka, sal beni, sal. Ya kim bu ya? Dur.
Help. Awesome.
Oğlum o göt ne? Aklımı yitireceğim.
Gökhan abi.
Maşallah.
Bugün de videonun sonuna geldik. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi geceler, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Bay bay.